Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yedinci sınıf matematik açı, doğrular ve açılar konusunu anlatacağım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Açı ortayla. Ee, bir açıyı iki eş parçaya ayıran ışına açı, açı ortay diyoruz arkadaşlar. A B C açısının açı ortayı B D ışınıdır. Tabi burada doğru parça olarak yazılmış ama ışın hani daha böyle daha doğru bir kullanımdır. Çünkü hani okla çizdiğimiz için bir başlangıç noktası ve sonsuza kadar uzun uzayıp gidiyor ışın. Hani gösterimi daha doğru olur. Neyse, konuya dönelim. A B D açısının ölçüsü açıortay ya bu. A B D açısının ölçüsü D B C açısının ölçüsüne, buraya D dersek A B D açısının ölçüsü D B D, D B C açısının ölçüsüne eşittir. S ölçü demek değil ya, size'dan gelir. S size. Oradan gelir. O yüzden orta ortadan ikiye böldüğü için ölçüleri eşit olur açıları. Şimdi bir açı ortay inşa edelim. Diyelim ki açı ölçerimiz yok. İletki de deniliyor. İletkimiz yok. Kırıldı veya hiç almadık. Açı ölçeri ya da. O zaman pergelle yapabiliriz. Pergelin sivri ucuna buraya A noktası dersek e, yayın açının kollarını kesecek şekilde bir yay çiziyoruz. Ve yayın kesim noktaları istediğimiz harflerle isimlendirebiliyoruz. Burada B ve C diyeceğim ben. Pergel B ve C noktası arasındaki mesafenin yarısından fazla olacak şekilde açılıyor. Ve pergelin sivri, sivri ucu önce benim B, sizin artık hangi harf ise onu da isimlendirdiğim noktaya e, konuluyor. Bir yay daha çiziliyor. C'de de aynı işlem yapılıyor. Ve kesiştikleri nokta D, ben D olarak isimlendireceğim ama siz isterseniz K yapın, isterseniz R yapın, isterseniz S yapın. Her harf yapabilirsiniz. Neyse, sonra burada ne yapıyoruz? Cetvelle doğru çiziyoruz. Şey, ışın çiziyoruz. Ve A D artık A, A, B A C açısının açıortayı oluyor. B A D açısının ölçüsü D A C açısının ölçüsü eşittir. Buraya D dersek. Tabi siz dediğim gibi istediğiniz harfi yapabilirsiniz. Mesela buraya K, buraya L, buraya e, M, buraya da N diyesek. Hani mesela K, L, M, yani M, L, N açısına eşit olurdu. Neyse, isimlendirmeyi boş verelim, sorumuza gelelim. B F A F C açısının açıortayı ve A E bir doğru ise D F açısının ölçüsü. Hemen yazalım arkadaşlar. Şimdi burada bilinen bir açımız var. Bu açıortaymış. Bunu unutmayalım. yüz seksen eksi yüz seksen eksi otuz eşittir yüz elli. Bir dakika ya, bu böyle olmayacak. Hemen daha iyi bir çözümle geliyorum. En azından hani bu daha iyidir. Neyse yazalım şimdi. yüz seksen eksi otuz eşittir yüz elli. Neymiş arkadaşlar şimdi burada da açıortay olduğuna göre nedir? iki x ile iki x artı yirmi ile üç x eksi beş nedir arkadaşlar? Birbirlerine eşittir. O zaman yazıyoruz ki, hatta şöyle yazacağız. iki x artı yirmi eşittir üç x eksi beş. Burada arkadaşlar bir denklem kuracağız. Hani aynı olanları aynı tarafa alacağız. beş bu tarafa artı olarak geçecek. beş, beş artı yirmi eşittir yirmi beş olur. Bu iki de buraya eksi olarak geçecek. üç x eksi iki x eşittir bir x. yirmi beş neymiş arkadaşlar? bir x'miş. O zaman bunları çarpalım. Şimdi birini çarpsak yeter. Çünkü şu ikisi aynı olacak ya. üç x eksi yirmi beş çarpalım. üç x eksi beşi yapalım. yirmi beş çarpı üç yetmiş beş. yetmiş beş çarpı üç nedir arkadaşlar? yetmiş beş eksi beş nedir arkadaşlar? yetmiş. Evet. yetmiştir. Diğer o zaman diğer tarafta yetmiştir. E bir tane de otuz derecemiz vardı. Bu ne diyor arkadaşlar? Madem e, bunlar vardı. Bunlar ne ediyor arkadaşlar? Şu otuz derece, yetmiş derecemiz, bir de otuz derecemiz var. yüz kırk artı otuzdan yüz yetmiş ediyor. yüz yetmiş derece. E bu bir doğru olduğuna göre yüz seksen eksi yüz yetmiş eşittir on. Demek ki bu açı, demek ki bu açımız arkadaşlar neymiş? on dere, on dereceymiş. Evet, şimdi buradan D F açısının ölçüsünü bulduk. S D F, D F açısının ölçüsü on dereceymiş. Şimdi şu buna bakalım arkadaşlar. iki bin on dörtte P Y B S'de çıkmış bir soru. Şimdi bu M N P M P N açısına eş bir açı çizebilmek için aşağıdaki ışınlardan hangisi çizilmelidir? Şimdi arkadaşlar burada kalemimizi alıyoruz ve bakıyoruz. Burada arkadaşlar ne olmuş? Gördüğünüz gibi şöyle bir açıklık var burada. Buna eş bir açı çizebilmek için, yani açı ortay oluşturmak için M P M, N P M veya M P N açısına eş bir açı oluşturmak için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bizim bu, aynen bu açıklıkta sürecek bir açı oluşturmamız gerekiyor. Bu açıda arkadaşlar hangi açıklıkta mümkün olur? Şimdi şıklardan bakarsak K S, K'den S'ye buraya bir açı çizersek, buraya bir açı çizersek bu tarz bu olabilir. Ama K'den V'ye çizersek kesinlikle olmaz. K'den T'ye çizersek dik açı olur. K'den R'ye çizersek hiç olmaz. Cevap o zaman en mantıklı olarak A, K S ışını kalıyor. Neyse diğerlerine bakalım. Aynı düzlemde üç doğrunun birbirlerine göre durumları. Ee, D, K ve M doğruları birbirlerine paralel olabilir. Bu işaret paralel işaretidir. Üç doğru bir noktada kesişir. Aynı noktadan geçen doğrulara noktadaş doğrular denir. Tabi bu nedir arkadaşlar? Bu bir kesişen doğrular. Yani şunlar kesişen doğrulardır. Üç doğru ikişer ikişer kesişerek bir üçgen oluşturabilir.
Ee, aynı noktalar üzerinde bulunan noktalar do aynı doğru üzerinde bulunan noktalar doğru noktaları doğrudaş noktalar denir. Aynı doğru üzerinde bulunanlar. Mesela aha bu ikisi aynı doğru üzerinde bulunuyor. Bunlar noktadaş. Şu ikisi pardon doğrudaş bu iki nokta. Şu ikisi doğrudaş. Şu ikisi doğrudaş. Nokta hani noktalar için, doğrular için konuşmuyoruz. Aynı doğru oldukları için doğrudaş. Daş hani birliktelik anlamı katıyor ya. O yüzden e, bu sadece noktalarla alakalı bir bilgiydi. Doğrularla alakalı değil. Şimdi iki doğru birbirine paralel. Diğer doğru bu iki doğruyu kesebilir. Şimdi iki doğru birbirlerine paralel olabilir ve diğer doğru da bu iki doğruyu kesebiliyor. Eğer paralel olan veya olmayan her iki, iki doğrunun her birini farklı noktada kesen üçüncü doğruya kesen denir. Bakın gördüğünüz gibi bunu burada kesmiş, bunu da burada kesmiş. İkisini burada veya aynı noktada kesmemiş. O yüzden bu nedir arkadaşlar? Kesen. Şimdi arkadaşlar bu bütün açıların toplamı yüz seksen dereceydi. Ve A, bunlar e, A ile C ile B ile de ters açılardı ve ölçüleri birbirlerine eşitti. Şimdi iki paralelin bir kesenle yaptığı açılar. A ve e, ilk olarak açıların tanımlarına bakalım. Ters açılar A ve D, B ile C, E ile H ve G ile F ters açılardır ve ölçüleri birbirlerine eşittir. Ters açıların ölçüleri birbirlerine eşittir. Yöndeş açılar A ile E, ikisi de yukarı bu kısma bakıyor, yukarı kısma bakıyor. D ile H, D ile H, ikisi de aşağı kısmı, aşağı tarafa bakıyor. B ile F ve C ile G yöndeş açılardır ve ölçüleri birbirlerine eşittir. Bu açılar aynı yöne baktıkları için yöndeş açılar olarak isimlendirilirler. İç açılar C, D, E ve V paralellerin arasında kalan açılardır. Yani C, D, E ve F bunlar iç açılar. Dış açılarda A, B, A, B, G ve H paralel doğrudan üst ve alt tarafında kalan açılardır. Yani şunlar. İçe doğru bakanlar iç açılar, dışa doğru bakanlar dış açılar. Tabi bu bizi pek ilgilendiren kısmı değil. Çokgenlerde daha çok ilgilendirecek bu bizi. İç ters açılar arkadaşlar C ile F, D ile E, Bunlar iç ters açılardır. İçe doğru baktıklarında iç ters açılardır ve ölçüleri birbirlerine eşittir. Bu açılar içte ve birbirlerinin zıt yönlerine baktıkları için ters açı olarak isimlendirilirler. Dış ters açılar A ile H. Gördüğünüz gibi ikisi de dışa bakıyor. Ancak ters açı, hani buraya getirdiğinizde yine ters açı olur. V ile G. İkisi, e, ikisi de dışa bakıyor. Ve ölçüleri birbirlerine eşit. Bu açılar dışta ve birbirlerinin zıt yönlerine baktıkları için dış ters açı olarak isimlendirilirler. Burada açılara geldik arkadaşlar. İki paralelin bir kesenle yaptığı açılar için ilgili soruları hızlı bir şekilde çözebilmek için aşağıdaki kurallardan fayda sağlanabilir. Tabi bunlar arkadaşlar ezberlenmeyecek. Bu sadece ek bilgi olarak. Z kuralı, yani iç ters kuralı. Bakın burada Z harfi benziyor ve bunlar iç ters açılardır. A ile B açıları birbirlerine eşittir. Burada da arkadaşlar Z'ye benziyor ve iç, dış ters açılardır. C ile D birbirlerine eşitlerdir. Örneğin e, A B ve A B C D'ye paralelse ve C D E'ye paralelse C D E açısının ölçüsü. Şimdi buna bakalım. B ile de bu neydi arkadaşlar? Burası elli dereceymiş. Buna e, dış ters veya bir yöndeş açı lazım. C D E olarak nereyi soruyor? Heh, burayı soruyormuş. Tamam. Şimdi elli derece buradan yöndeş olarak bakan bir şey lazım. Ne lazım mesela yöndeş olarak bakan? Aynı yöne bakan bu açıyla bu açı aynı yöne bakıyor. Demek ki burası neymiş? elli elli derece. Şimdi U ya da C adı verilen bu kural. U kuralı ya da C kuralı olarak da isimlendirilir. Şimdi arkadaşlar buradaki açıların toplamı bütünlerdir. Yani yüz seksen derecede toplamları. Şimdi bir örneğe bakalım. dört x burası x. X o zaman kaç? dört x ile x'in toplamı yani beş x ne olacak arkadaşlar? beş x eşittir yüz seksen derece. O zaman bir x ne olacak arkadaşlar? bir x eşittir yüz sekseni beşe bölersek otuz altı. Yok bir dakika, bir daha bakacağım. Ee, ha, tamam otuz altıymış arkadaşlar. O zaman bir x ne oluyor arkadaşlar? otuz altı. Şimdi zikzak kuralına geçelim. Yani M kuralı. A ile C'nin toplamı B'yi verir arkadaşlar. Yani bu iki iç açının toplamı bir dış açıyı verir. Mesela buralar otuz beş, bu otuz beş, burası otuz beş derece, burası altmış beş derece. Burayı soruyor bize. otuz beş ne ile toplarsak altmış beş eder? otuz. O zaman burası otuz derece. Hemen yazalım.
Kalem ucu kuralına geçeceğiz arkadaşlar. Kalem ucu kuralı şöyle bir şey. A ile B ve C'nin toplamı üç yüz altmış derece ediyor. Şimdi şu soruya bakalım. yüz elli beş derece ve buraları soruyor bize. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Burada dış açıyı vermiş. Yani iç açısını bulmak için, şurayı bulmak için arkadaşlar, bizim yüz seksenden, bizim yüz seksenden elliyi çıkarmamız lazım. yüz seksen eksi elli, çünkü hani o iç açıyı bulacağız ya, yüz seksen eksi elli yüz otuz derece. yüz otuz derece. E yüz elli beş ile yüz otuz derecenin toplamı ne diyor arkadaşlar? Hemen hesaplayalım. iki yüz seksen derece. Ha pardon, iki yüz seksen beş derece. Şöyle iki yüz seksen beş derece. iki yüz seksen beş derece diyor. üç yüz altmış dereceden çıkartacağız. Çünkü hepsinin toplamı üç yüz altmış dereceydi ya. Ve böylece soru işaretini bulacağız. üç yüz altmış eksi iki yüz seksen beş eşittir. Nedir arkadaşlar? yetmiş beş derece. yetmiş beş derece ediyor. O zaman burası neymiş? yetmiş beş derece. Bir araziyi sulamak için şekildeki gibi su kanalları açılmıştır. Birinci kanal, ikinci kanalda, diğer üç kanalda birbirlerine paralelmiş. Bunlar birbirlerine paralelmiş. Şu ikisi ve şu üçü birbirlerine paraleller, paralelmiş. Bir ve beşinci kanalların oluşturduğu dar açının ölçüsü yetmiş beş derece olduğuna göre ikinci ve üçüncü kanalların oluşturduğu geniş açının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi burası yetmiş beş derece ise arkadaşlar iki ile üçün arası neresi? Burası iki. Burası da iki. Burası iki. Burası da üç. Böyle geniş açı burası. Tamam. O zaman arkadaşlar biz ne yapacağız? Burayı bulacağız. Burasının tersi yetmiş beş ediyor. Bizim burayı, buraları bulmamız lazım. Ve yön değişikliğinden faydalanarak burayı bulacağız. Şimdi ne diyordu arkadaşlar? yüz seksenden o zaman ne yapacağız? Biz yetmiş beşi çıkartacağız. Ne kalacak? yüz beş derece. Burası yetmiş beş derece. Bu ikisi de yüz beş derece. yüz beş derece. O zaman iki ile üçün oluşturduğu burası yüz beş derece ise yön değişiklikten burası da nedir arkadaşlar? B yüz beş derece.
Şimdi F S ve C H doğruları ve A E ile P R doğruları paralelmiş. F S ile C H kendi arasında, A E ile P R kendi arasında paralellermiş. A, A B C açısının ölçüsü M de ölçü demekti ya. A B D açısının ölçüsü dört x artı kırk ve H G K açısının ölçüsü altı x artı on olduğuna göre F D E kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar bu soru nasıl soru? Şöyle. Bu ikisi, bir dakika yanlış kalem aldım. Bu ikisi birbirlerine yöndeş. Şey aman e, dış ters açılar. Çünkü ikisi de dışa bakıyor. O zaman bunlar eşit. Biz yazacağız ki şu tarafa dört x artı kırk eşittir altı x artı on. altı x artı on da arkadaşlar. O zaman bunlar oluyor ya. Heh. Bunlar birbirlerine eşitlerse bunlar birbirlerine eşitlerse arkadaşlar o zaman bizim ne yapmamız lazım? Burada bir denklem kurmamız lazım. Şu evet mikrofon düştü. Ee, burada bir denklem kurmamız lazım. O zaman bunları aynı tarafa alıyoruz arkadaşlar. Bu buraya ne olarak geçiyor? Artı on veya dört x buraya ne olarak geçiyor? Eksi dört x. Burası iki x olarak kalıyor. Ve ne var arkadaşlar? Artı kırk artı on. Bunlar buraya gitti. Art, e, artı on buraya ne olarak geliyor? Eksi on. Eksi on artı kırk da ne ediyor arkadaşlar? Artı otuz. Yani direkt otuz ediyor. E, otuz eşittir iki x ise on beş eşittir bir x'tir arkadaşlar. Yani x'imiz on beş derece. Şimdi buna baktığımızda F D E neresi? Burası. Yöndeşlikten faydalanarak, buraların yöndeşliğinden faydalanarak bulacağız. on beş derece. on beş çarpı altı, on beş çarpı altı kaçtır arkadaşlar? doksan. Evet, doksan ediyor. doksan ve doksan artı on da kaç ediyor arkadaşlar? yüz. doksan artı on da yüz ediyor. Ve arkadaşlar doksan artı yüz, yüz ettiği için burası yüz seksen dereceden burası seksen derece oluyor. E yöndeşlikten faydalanarak buraya biz ne diyebiliyoruz? Cevaba yüz seksen derece diyebiliyoruz. Hemen diğer soruya geçelim. Burada arkadaşlar bir B A D E'ye paralel. Yani bu ışınlar birbirlerine paralelmiş. Buna göre A B C otuz derece ve C D E de doksan dereceymiş. Ve B C D açısı iki x artı elli dereceymiş. Buna göre x'i soruyor. Şimdi arkadaşlar biz burada şöyle bir yöntem uygulayacağız. Geleceğiz, bunları uzatacağız arkadaşlar, bu doğruları. Bu doğruları e, yine uzatacağız arkadaşlar. Şuradan da şöyle uzatalım. Hatta tam olsun. Şurayı da uzatalım. Neyse şimdi bizim e, bu kısmımız ne? Nasıl arkadaşlar burası? Burası doksan derece. Burada hemfikiriz. doksan derece, hatta yazalım doksan derece diye. Şimdi doksan derece ve burada arkadaşlar otuz derece. O zaman burası ne olur? yüz yetmiş, e, şey yüz elli derece olur arkadaşlar. yüz elli derece. Burada arkadaşlar ne var? Böyle yüz elli ile hani buralar yöndeşlik burada kuramayız arkadaşlar. Aynı yöne bakıyor ama hani çünkü burası bir düzlemde bakıyor. Burası bu düzlemde. O yüzden yöndeşlik kuramayız. Şimdi bizim e, yapacağımız şey burada otuz derece ve buradan da kurduğumuz dereceyle burası otuz dereceydi ya. Buradan da bir tane ters açı veya hani iç ters açı, dış ters açı, yöndeş açı, yani birini oluşturmak arkadaşlar. Bizim buradaki amacımız bu. Yani bunlardan birini oluşturmak. Şimdi burayı bölersek ne kadar arkadaşlar? Burayı bölersek şurada bir yöndeşlik oluşur. Burası nedir arkadaşlar? Kaç olur? otuz derece olur. Burası bir otuz derecedir. otuz derece olur. otuz dereceden de arkadaşlar burası şeydi ya. E, neydi? Heh. <laughs> e, buradan yüz elli derece, otuz derece, yüz elli derece kalıyor. Ve e, iki x artı ellinin otuzu çıkıyor. iki x artı yirmi. Burada otuz derecelik bir kısım kaldı. O zaman arkadaşlar burada da ne oluşuyor? Bir e, iç terslik oluşuyordu. Ve iç terslik oluştuğundan burası yüz seksen derece eksi otuz, yüz elli derece. Buraya da x dersek üç x artı elli, e, yüz seksen, e, yüz elli derece. yüz elli eksi elli de yüz derece. iki x eşittir yüz derece ise bir x nedir arkadaşlar? elli derece. Diğer soruya geçeceğiz. Diğer soruya geçelim.
Diğer sorumuza bakalım ve son sorumuza bakalım arkadaşlar. Bundan sonra video bitiyor. Şimdi burada hangisi doğrudur diyor. Burada arkadaşlar dikli mi? Bu işaret diklikte. A B B C'ye dik iner. Şimdi A B B C'ye A B B C'ye dik mi iner? Hemen ona bakalım. A B B C kısmına böyle dik iner veya dik mi keser? Hayır. Bakıyoruz arkadaşlar. Burası terslikten yüz otuz derece. Demek ki bu doğru değil. A D D C'yi tek A D e, D C'yi dik keser. Bakalım. A D burada D C'yi dik keser, dik iner veya hani dik böler. Bakalım A D ve D C arasındaki açı A D ve D C açısı arasındaki açı doksan derece mi? Yani dik olması için doksan derece gerekiyor. Burası altmış derece. Tamam hadi belki burası yanlıştır diyelim. Burayı hesaplayalım. yüz yirmi derece, yüz seksen derece etmesi için yüz yirmi derece. Bu yüzden e, yine doksan olmadığından bu B de değil. A D, A D ve A D ve B C birbirlerine paralel diyor. Görünüş olarak değiller ama hani açı bakımından olabilirler. Bakalım arkadaşlar. O yüzden paralel olabildiklerini nasıl anlayacağız? Açıların eşit olması. İç açıların veya dış açıların bir açıdan eşit olması. Burası arkadaşlar altmış derece. Burası elli derece. Demek ki bu paralel değilmiş. Tek D kaldı ama ona da bakalım. A B açısı şey A B doğrusu D C doğrusunu paralel keser. Bakalım. Burada iki tane elli derecelik açı oluştuğuna göre buradan da terslikten elli derece elli derece ya elli derecelik açı oluştuğundan dolayı bu doğrudur. Yani A B D C paraleldir. Cevap D seçeneğidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video burada bitmiştir. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve henüz abone değilseniz e, abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu koronavirüsle ilgili bilgilendirme videosu yapmayı düşünüyorum. Fikir verebilirsiniz, kaynak önerebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.